Şimdi önce şu sorunlardan bir başlayalım. Ondan sonra benim de seninle konuşacaklarım var ama ben sen içindekileri bana söyle istiyorum. Bak, biz zamanında, önce bir beni dinle.
Bak.
Biz zamanında iyi veya kötü bir bu evde arkadaşlık yaşadık. Yeri geldi sen beni korudun, ben tek taraflı seni korumadım. Sen de beni korudun, ben de seni korudum. Biz bu evde bir arkadaşlık yaşadık. Sen bana büyük bir yanlış yapmadın ya da ben sana büyük bir yanlış yapmadım. Biz böyle şeyleri rahatça konuşabiliriz.
Hayır bak sen bana işte yapıyordun.
Ama
Bak ben bir şey fark ettim.
bak ben bir konuşayım, ondan sonra devam et. Hani çok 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 bir şey, yani büyük bir şey yaşamadık burada. Ve biz burada 2-3 haftalık arkadaş olmamıza rağmen mesela ben yıllar, yani biz gerçekten seni sevdik, tamam mı?
Ağladığın zaman ben bile ağladım. Seni
Ben sevmedim demedim ki. Ben de sevdim.
Ondan sonra üzüldük.
Ben de burada her derdimi paylaştım. Ağladım, paylaştım, üzüldüm, paylaştım.
Evet, işte ben de onu diyorum. Tek taraflı
hepimiz
En son yıkıldım,
yapmadık.
paylaştık yani.
anladın mı? Bir şey duyuyorum, yıkılıyorum yani.
Ha bak, aynen. Bak mesela şöyle.
Ama işte o şeyi duyduktan sonra
Bir de hissediyorum, hissediyorum, kendim hissediyorum.
Bir dakika Hazal. Bak mesela bunu ben şey demek istemiyorum. Tamam ben seni korudum da sen de beni korudun. Hani ben her şeyi ben yaptım demiyorum. Ama biz burada iyi kötü bir şeyler yaşadık ve ister inan ister inanma ben seni gerçekten bu evde sevdim. Ve ben bir insanı sahteden koruyamam, anladın mı? Ya da seni ben gerçekten senin için korudum. Bir başka sebepler için değil. Ama ben senden ne beklerdim? İlk gelip bana sormanı. Rabia ilk gelip Aycan kardeşim bak biz bunlara karşı karşıya kaldık ama ben seni çağırana kadar sen beni çağırmadın.
Aycan dedim. Bak hayır. Sordum Aycan. Tam Aycan dedim sabah. Gözünü kaçırdın Aycan. Gözünü kaçırınca bak şimdi duyduğum başka şeyler de var.
Sabah nerede Aycan dedim.
Onları da sana anlatacağım.
İşte bana anlat diyorum.
Şimdi hepsini anlatacağım, dökeceğim.
Ben de sana anlatayım.
Sen de bana bak o zaman bir tanesi var hatta ona cevap verebilecek misin bilmiyorum.
İstiyorsan bak Hazal durabilir, gidebilir.
Bak bir
Kendini nasıl rahat
bir
tanesi var.
hissediyorsan söyle.
şey söyleyeyim mi? Ben konuşayım. Sen benim dostumsun. Aycan da benim dostum. Ki Aycan Didem şeyken, tartışmadayken ben Didem'le de konuşuyordum.
Bak dün çekildim izledim. Dün çekildim izledim. Ben Gökhan'ı gerçekten sevmiyor muyum? Ben Gökhan'ı sevmesem şurada ağlar mıyım? Böyle salak salak hareketler yapar mıyım? Yapıyorum arkadaşım. Senin Gökhan mevzunu şu şekilde. Gökhan'ın aklında olduğunu düşünüyorum, anladın mı? Hani Semih dedin ya, Semih hariç bütün adaylar. O zaman bak ben dostsam sana, sen Gökhan da hariç demen lazım. Bu bir. İkincisi, ikinci duyduğum şey. Leyla'yla işte kızların konuştuğu. Aycan hakkında Gökhan var. Onlar da fark ediyor.
Bunu neye dayanarak söyledilermiş önce onda?
Üçüncüsü Gökhan, bak her şeyi anlatıyorum. Üçüncü, Gökhan'ın bana söyledikleri. Gökhan bana ne diyor biliyor musun? Neden benim konum olduğu zaman Aycan senden daha çok atlıyor. Aycan senden daha çok atlıyor.
Bunu mu diyor?
Bak bir erkeğin bunu söyle, bunu çıkarttırırım.
Emin misin bunu dediğine? Tamam.
Çıkarttırırım bu görüntüyü. Neden Aycan senden daha çok atlıyor? Bu üç. Dördüncüsü, Bak bunu da bana, ben kendim görmüyorum. Ben çok elime telefon almıyorum. Anladın mı? Bunu bana gönderiyorlar. Senin dostun Aycan, Gökhan Aycan diye bir sayfa açılmış, bunu takip ediyor. Dikkat et. Dikkat et.
Ha o olayı bir anlatayım. O önceden benim fanımmış.
Bana bunu söylüyorlar, anladın mı?
Aycan Varış fanmış. Ben tüm fanlarımı takip etmeye çalışıyorum. Ettim. Sonradan o sayfanın ismi değiştirilmiş. Fanım benim burada Adnan mevzularında görüntülerimi izleyince beni Gökhan'la yakıştırmış. Burada sosyal medya kim kimle yakıştırıyor diye.
Tamam da sen onu hala takip ediyorsun.
Bunu bana ne yaptılar biliyor musun? Ben kendi fanımı takip ediyorum diye ettim. Bir hafta sonra Didem'in fanı çıkartmışlar. Benim Didem'in fanlarını takip ediyorum diye de çıktı.
Anladım da Aycan bunu bak ha, bak görmüşsün ama değil mi?
O köpek mevzusunu da söyleyeyim.
Bak bunu görmüşsün. Aycan Gökhan.
Çıkarttım.
Görmüşsün.
Çıkarttım.
Ne zaman çıkarttın Aycan?
O gün onu bana mesaj geldiğinde çıkarttım.
O mesajlar bana kaç gündür geliyor.
Ben sana tüm her şeyi gerçekçe söyleyeceğim.
Anladın mı? Aklına yani niye Semih'le alakalı olduğuna dikkat ediyorsun?
Bak ben sana her şeyi anlatacağım, söyleyeceğim. Ama o köpek mevzusunu ben öyle bir şey cidden düşünmedim.
Aycan o kadar şey değilsin ya. Akıllı kadınsın. Nasıl düşünmedin abi?
Abi düşünme, akıllı kadın olsam ben burada Didem'e kaç kez altta kaldım. Didem'e
Altta kaldın diye deme de bir şey atarken, bir şey yaparken düşünürüz değil mi?
düşünmedim. Ya ben köpekleri seviyorum.
Düşünürüz yani yakıştırma yapılacak diye.
Benim de köpeğim vardı. Burada gezerken içeride çektim köpekle.
Adam kendisi yanlış anlıyor abi. Kendisi yanlış anlıyor. Kendisi bana söylüyor artık. Senin arkadaşın niye böyle yorum yapıyor? Senin arkadaşın niye hep Gökhan konusunda?
Bir, ben sizin ilişkinizden ziyade ben seni de destekledim.
Evet ben de artık düşünüyorum.
Yeri geldi Gökhan'ı da savundum. Ben bu evde herkesi savundum. Şöyle de bir şey var. Ben yani size köstek oldum mu bugüne bugün? Bak. Kösteklik bir durum.
Köstek olsan zaten direkt belli olurdu. Kösteklik demiyorum.
Köstek olmadım.
Gizliden gizliye içinde bir şey mi var diye ben düşünüyorum.
Ama bak şöyle bir şey var. Ben bu eve ilk geldiğimde evet dedim ki ben dedim iki aday var kafamda.
Anladın mı?
Hatta bu çok boncukçu muhabbetine döndü, tamam mı? Araya Şahin de girince. Ben dedim aklımda benim Adnan olabilir, Gökhan olabilir dedim. Ve ben abi ben burada herkesi tanıyabilirim ama sırf sen benim arkadaşımsın ve sen Gökhan'la bir şeylere giriyorsun diye ben bir süreliğine Gökhan'ı düşünmedim. Sana destek oldum ki bak bir anlatmamı ama ben size hiç köstek olmadım.
O zaman Gökhan'la Semih hariç diyecektin o konuşmada. Aycan bak şu an içimi bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Sizin birlikte olmanızı istedim.
Bana bunu söylüyorsun. Benim bak hislerimi doğru çıkartıyorsun.
Söylüyorum.
Abi Gökhan konusunda konuşuyorsun ya. Bak ben bunlar hep böyle geliyor bana.
Evet. Şimdi şöyle, ben Hazal'ı yıllardır tanıyorum.
Geliyor hep şey gibi geliyor.
Semih evet, o yüzden kardeşim.
Sen bu adamı peki benden nasıl dinliyorsun?
Semih'e de şey yapmadım.
Adamı seviyorum demedim mi? Kardeşim hoşlanıyorum dedi, hoşlanıyorum dediğini hatırlıyor musun?
Seviyorum demedim. İlgileniyorum, hoşlanıyorum.
Kardeşim işte hoşlanıyorum ya işte Gökhan bilmem ne. Bunları konuştuğumuzu hatırlıyorsun.
Bir daha söyle.
Gökhan'dan hoşlanıyorum dediğimi hatırlıyorsun. O günleri hatırlıyorsun.
Evet.
Kademeleri hatırlıyorsun.
Tamam da ben sana hiç kötü bir şey yargılamadım.
Elini tuttum hatırlıyorsun. Şurada yanımızda oturdun. Nasıl hoşlanırken yanımızda oturuyorsun o zaman? O zaman sen dost değilsin.
O zamanlar demek ki yoğun değildi. O zamanlar demek ki yoğun bir şeyler yoktu ki yardım ettim.
Yok abi bu evde olmaz ya. Bu evde olmaz. Böyle ilişki yaşayamam ha. Ben yapamam ya.
Olmaz böyle.
Tuz, karabiber.
Dün kendisi diyordu ben buraya kardeşlik, arkadaşlık kurmaya gelmedim diye. Ne yapabilirim? Hadi gel konuşalım.
Kahvaltı hazırlıyordum.
Hayatım ne yapayım ya? Dün kendisi diyordu ben seni bir adam için senin yanında olamam diye. Dün kendisi benim dostum olsaydı ilk gelip bana sorardı. Ben niye dostum olmayan bir insan için duygularımı içime atayım ki? Ben onu sevdiğim için, Rabia'yı sevdiğim için içime attım. Bir şey demedim, köstek olmadım. Allah aşkına Hazal, ben köstek oldum mu bir kere? Köstek oldum mu hiç ya? Tam aksine yani Rabia'ya destek çıktım.
Al sana arkadaş dost, al işte.
Ben var ya her şeyi beklerim.
Tamam, tamam. Tamam.
Ay kıyamam sana ya.
Ay ya. Hayır.
Ben bu evde yaşamak istemiyorum bunu.
Tamam.
Ben Bu evde ya sen de öyle deme Gamze ya.
Bir adam, üç kadın.
Gel.
Ben bunu burada yaşayamam abi. Bu nedir ya?
Gel şöyle kahvaltını yap şöyle.
Bu neymiş ya?
Kıza bak ya.
Bu ne dostluğu arkadaşlığıymış böyle.
Ay bu nasıl bir cesaret ya?
Geç karşıma yaşa diyor bana ya. Hoşlanıyorum evet var
Abi bu nasıl cesaret ya?
Oldu, o da Gökhan'dan hoşlanıyor.
duygularım diyor. Bunların hepsi beynimin içinde nasıl beni yakıyor biliyor musun? Beni dinliyorsun, benim yaşadığım şeyi benden dinliyorsun. Adamın bana yaptıklarını benden alıyorsun, alıyorsun. Benim ona sevgimi alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun. Benim yanımda oturuyorsun, beraber oturuyoruz biz. Ben de alıyorum seni. Ben de alıyorum yanıma getiriyorum. Adamın yanına oturtturuyorum seni.
O zaman Adnan da yalan.
Alıyorum, getiriyorum.
Adnan da yalan. Sırf Didem'den dolayı.
Abi milletin, adamın
Herhalde
Adnan da yalan.
dostum,
diyorum ya
Didem'den dolayı
arkadaşım dediğin
bu sır.
sırf.
yanındakinin adama nasıl bakabilirsin, nasıl bakabilirsin ya?
Kolay gelsin.
Bakamazsın ki.
Ya birisi birini beğendiğinde kıymete
Bakamazsın.
Gelir gelmez zaten saldırmasından belliydi.
biniyor. Onun için gidiyor ona şey yapıyor. Anladın mı?
Hayır, daha yeni Adnan'dan vazgeç. O zaman Adnan'ı sırf senin için.
Ya bu
Adnan'ı elde
Biz
duygusu yok bu
etseydin.
bunu
kadın.
Bir saniye.
Kimseden hoşlandığı, beğendiği falan yok ya.
başından beri söyledik.
Hayır, sen Adnan'ı ne dedin? Adnan'ı elde etse bırakacak demedin mi?
Kız bir şey söyleme, elleri falan titriyor.
Getirdim, getirdim yanıma oturttum onu var ya.
Ben zaten yani ilk başta iki kişiyi tanıyabilirim demişim. Sen kendin bunu niye hiç kafanda sorgulamıyorsun? Ben size köstek olmadım ki. Aranıza fitne sokmadım. Aranıza fesat sokmadım. Seni bu evde ben savundum. Bir şey demedim yani.
Savundun da iyi ki duyduğun halde nasıl savundun?
Abi bir şey diyeceğim ya, ben baştan beri Gökhan'cıyım demiyorum ki. Niye herkes yanlış anlıyor?
Kime diyor ya?
İki kişi.
Tam da hoşlanıyorum demedin mi?
Evet, bir şeyler hissediyorum.
Ne zamandı bu hissiyatların var?
Abi sana ne var?
Niye? Hep birlikte yaşıyoruz, merak ediyorum çünkü Adnan geçen hafta mı istemiyorum dedin Adnan'ı?
Ay hayır, şu an açıklamam gereken kişi siz değilsiniz ki.
Bir hafta mı?
2 hafta oldu.
2 hafta oldu.
2 hafta mı oldu? Daha bir aydır buradayız. Daha geçen hafta da
2 hafta oldu.
2 hafta oldu.
2 hafta mı oldu?
2 hafta oldu. Sen mesela ben biraz da olsa yani tamam bana destek verme ama sen
Esra'cığım bana bir tane versene oradan.
Vermedi. Siz dışarıda da görüşüyordunuz.
anlıyorsun bak.
Siz üçünüz iyiydi.
Görüşüyoruz da benim sadece onunla mesela arkadaşlar bana herkes şunu dedi dün. Burası bir yarışma, kardeşlik evi değil değil deyip bize ta ilk baştan beridir Hazal'la ikimize de diyorsunuz ayna dalga gelirse şu olacak bu olacak kardeşlik evi değil diye. Ben ona kardeş olmadım ki, arkadaş oldum, yardım ettim.
Ama sadece Gökhan konusunda değil, diğer konularda da yardım ettim. Ben aralarına bir kere fitne soktum mu Serap söyle. De ki sen şu konuda onları ayırdın.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. İlgilensem ben bir adaydan ilgilensem ya ben niye ona yardım edeyim ki araları için?
Abi ben Rabia'yı sevdim ya, o yüzden ya.
Rabia Hazal, Aycan'ın dostu dışarıda da devam ediyordu, evde de devam ediyordu bir aydır. Yani dışarıda da paylaştıkları çok fazla şey vardı. Ama ne oldu? Dostluk falan yok. En yakınım dediği, kardeşim dediği kişi Aycan Gökhan'dan hoşlanıyormuş. Fazla dostluk tez ayrılık getirir. En güzel örnekleri de bunlar oldu.
Rabia'nın mutluluğunu gördü.
Yaşasın.
Gökhan'dan uzaklaşmak için.
Yaşasın, adama gidin.
Anladın mı? Mutlu olsa en azından ben uzaklaşayım.
Kurtuluyorum bu evden.
Anladın mı?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Rabia'yı seviyorum ya ben.
Gökhan'a karşı bu ilgin, yani Gökhan'dan bir şey hissettiğin için mi?
Hala sevdiniz.
Gökhan sana yeşil
Nasıl bir şey ya?
Hayır ben bu evde, bak yanlış anlamayın,
ışık mı yaktı?
Rezalet daniskası.
savunmamın sebebi Gökhan'a duyduğum bir şey değil. Hani onun sadece o değil. Ben bu evde herkese savundum. Semih'i de savundum ya.
Savunmak değil. Hayır, Gökhan'a hoşlanıyorum demedim yani. Hoşlanıyorum, ilgim var
Ya
Bir şeyle...
demişsin Rabia'ya.
anlatsana davranışlarının hoşuna gittiğini, fiziksel özellikle ilk başta.
Anladın mı? Gökhan'ı ben söylüyorum.
Abi ben ilk başta,
Neden?
Dinle.
ben fiziken değil, ben bu adamın zamanla duruşunu, karakterini, davranışlarını beğendim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.